Aydın Didim Mavişehir Sağtur mevkiinden herkese merhabalar. Bugün üç yüz yirmi metrekare arsa üzerine kurulu beş artı bir tam müstakil havuzlu otoparklı, otomatik panjurlu, Amerikan mutfak, zemin katta bir adet yatak odası olan mükemmel bir villa ile karşınızdayız. Satış fiyatımız on beş milyon T L, pazarlığımız var. Bu villa birçok villadan kat ve kat daha büyük. Bu villanın zemin oturumu seksen metrekare bir zemin oturumu var. üç yüz yirmi metrekare bir arsa kullanım payı var. İçeride toplam brüt kullanım payı iki yüz doksan metre, net kullanım payı ise iki yüz yetmiş metrekare bir net kullanım var. Ruhsatta işlenmiş bir şekilde burada bir havuzumuz var. Havuzumuzun net büyüklüğü yirmi yedi yirmi sekiz metrekare havuzumuzun net bir büyüklüğü var. Böyle güzelce bir havuzu var. Peki birçoğunuz havuzu böyle görünce diyeceksiniz ki biz havuza nereden gireceğiz? Havuzun merdivenleri bu şekilde buradan gelecek. Buradan bu şekilde veya siz ne tarafa isterseniz merdiven oradan gelir. Oradan havuzunuza giriş yapabilirsiniz. Aydınlatmaların falan bütün hepsi gelecek. Havuzun denge deposu, motor deposu falan bütün hepsi burada. Onları da söyleyelim. Ön tarafta güzel bir güneşlenme alanı, şezlonglarınızı koyabileceğiniz güneşlenme alanı. Dilerseniz buraya bir kamelya, buraya bir barbekü, buraya tekrardan bir güneşlenme alanı olarak da buraya kullanabilirsiniz. Villamızda fiber internet hattı çekilidir. Onları da söyleyelim. Hiçbir şeyimiz eksik kalmasın. Kullanılan boyaların tamamı Jotun boyadır. Her birini söyleyelim. İçeride zeytin ağacı, limon ağacı, kayısı ağacı, erik ağacı diyebileceğim birçok narenciye ağaçlarımız mevcut. Limon selvi ve diğer bir ufak bahçe çamlarından, ağaçlarından falan onlardan da mevcut. Yan tarafta ve diğer tarafta da bahçe kullanım alanları mevcut. Onları söyleyelim. Sen biraz geri çık. Şimdi burayı içeriden de tanıtabilirdim ama hemen bu duvarın arka tarafında, bu içeri tarafta bizim salonumuz var. Salonun sürgülü kapısı burada. Birçok müşterimiz geldiğinde onların fikrini söylüyorum size. Eğer biz burayı alırsak buradan böyle ve böyle bir şekilde, yani bir L tarzında biz buraya bir cam mekan yaparız. Biz bu güneşin tadını çıkartmak istiyoruz. Buraya bir kış bahçesi yaparız dediler. Bence gayet mantıklı olur. Yaz olduğu zaman, artık güneşleneceği zaman buradan bu şekilde buraya toplanır. Buradaki cam da o köşeye toplanır. Dediğim gibi buraya bir kahve köşesi olur. Berjelerinizi veya salıncaklarınızı, bahçe rattan takımlarınızı vesaire. Bunların hepsi koyulur. Havuzunuz, siz villayı aldınız. Artık Ağustos'ta mı geleceksiniz, Temmuz'da mı geleceksiniz, ne zaman geleceksiniz müteahhit firmayı arıyorsunuz. Biz bu ayda geliyoruz diye. Siz gelmeden sizin havuzunuz komple dolduruluyor. Denge deposu, motoru hepsi takılıyor. Mazgalları, merdiveni bütün hepsi takılıyor. Size o şekilde teslim ediliyor. Bakın birçok villa tanıttık. yüzün iki yüzün üzerinde villa çektik, tanıttık. Hiçbirinde böyle kullanışlı bir otopark, yani garaj görmedik. Buranın üstü rahatlıkla kapanabilir. Buranın resmi evrak yönünden herhangi bir sorunu yoktur. İskanı vesaire bütün hepsi alınmıştır. Su sayaçları bu şekilde. Aracınızı yıkayabilmeniz için burada bir çeşme bırakılmış.
Burada yan tarafta dökme, yani kalıp beton kullanılmış bahçe duvarlarında kalıp beton kullanılmış. Bunları da ufak bir beyazla kireç boya veya beyaz boya sürüp buraya daha aydınlık hale falan getirebilirsiniz. Dediğiniz gibi aracınızı buradan soktunuz. Artık burada jipinizi, S-Long'unuzu, büyük aracınızı, küçük aracınızı ne varsa bütün hepsi buraya girer. Yan tarafta tekrardan bir bahçe kullanım alanı mevcut. Burayı isterseniz çim yaptırabiliriz. İsterseniz buraya kendiniz botanik bahçe, domates, biber, soğan bir şeyler ekmek istiyorum derseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. Burada normalde her villada merdivenin altında banyo tuvalet kullanılır. Ama bu villada öyle değil. Birazdan göreceksiniz. Merdivenin altı bahçedeki eşyalarınızı veya dışarıda kullandığınız vesaire bir şey eşyalar falan varsa onların hepsini depolama alanı olarak kullanılmış ve kapısı dışarıya verilmiş. Buradaki kapıyı açıp içeride iki buçuk metrekare ortalama bir depolama alanı var. Orada da bütün eşyalarınızı orada depolayabilirsiniz. Yine arka tarafımızda, yani bizi L bir şekilde saran bir bahçemiz var demiştik. Yine arka tarafınızda buradan devam ediyor. Bahçeniz böyle arka tarafa doğru giden çuvallarda görmüş olduğunuz gübreler. Bu gübreler de bir şekilde atılır buraya. Rahat edilir. Devamı da gelir. Burada surun bir çelik kapısı var. Tamperli camlı surun bir çelik kapısı var. Yani şöyle söyleyebilirim. Şu anda bu çelik kapıyı almak isteseniz otuz sekiz bin lira ile kırk iki bin lira arasında bu çelik kapının fiyatı vardır. Onları söyleyelim. Her katta audio'nun görüntülü sistemi mevcut. Böyle ortalama L bir şekilde gelen bir sekiz metrekare bir holümüz var. Dediğimiz gibi seksen metrekare bir oturumumuz var. Burada bir banyo tuvaletimiz, zemin katta bir yatak odamız olduğu için burada bir banyo tuvaletimiz var. Onu arkadaşımız göstersin. Güzel bir şekilde nişlerle mişlerle. İçeride kullanılan bütün montaj malzemelerinin hepsi birinci kalitedir. Onları da söyleyelim. İsterseniz bu tarafa veya kameramanın olduğu tarafa bir vestiyer yaptırabiliriz. Zaten bunlar da müteahhit firmanın taahhütünde var. Onları söyleyelim. Hemen böyle biraz geri çık, kapıdan sana göstereyim. Böyle çift kanatlı füme camlı bir kapımız var. Kapılarımız yani içerideki marangoz işçiliklerinin yüzde yüzü lakedir. Onları söyleyeyim, lakedir. Ve sizi böyle bir Amerikan mutfak karşılıyor. Böyle bir Amerikan mutfak karşılıyor. Amerikan açık mutfak salonumuzun büyüklüğü kırk üç metrekaredir. Toplam kırk üç metrekaredir. Şimdi dört buçuk metrekare bir mermer tezgahımız. Toplamda altı metre zemin, altı metre de üst, toplamda on iki metrekare kullanım payına sahip bir mutfak dolabımız mevcuttur. Ve dediğimiz gibi hepsi lakedir. İçeride kullanılan elektrik montaj malzemelerinin tamamı Vico'dur. Kullanılan spotların tamamı Kata'dır. Onların hepsini söyleyelim. T V bu tarafa da konulabilirdi ama T V karşı tarafa konulabilir şekilde dizayn etmişler. Artık buraya güzel bir yemek masanız. Zaten Didim'deki birçok mobilyacı kendileri yanlarında bir iç mimar çalıştırıyor. Bir iç mimarları var. Çağırdığınız mobilyacı iç mimar ücreti sizden almadan mobilyayı nasıl nereye koyacağınızı size söyleyecektir, yardımcı olacaktır. Dediğimiz gibi fiber internetimiz mevcut. Dilerseniz aşağı taraftan, dilerseniz yukarı taraftan televizyonunuzu asabileceğiniz alanlarınız burada mevcut. T V başlı olarak da burası var. Ve buradan az önce söylediğim gibi bahçeye, havuz tarafına açılan bahçeye bir sürgülü kapımız var. Buradan da bahçeye doğru çıkış sağlayabilirsiniz. Ve her zaman söylemişimdir. Sen istersen böyle bir gir çık. Her zaman söylemişimdir. Havuzun güney cephede olması Benim bu villalarda en çok beğendiğim şeydir güney cephede olması. Villamızda komple otomatik panjurlar var. Bu şekilde gösterelim. Tek tuşla panjurlarınız aşağı iner. Yine tekrardan ortaya aldığınızda bekleme alırsınız. Yine yukarı aldığınızda tek tuşla panjurlarınızın tamamı yukarı doğru çıkar. Onları söyleyelim. Yine holden çıktık. Holden geldik. Zemin katta bir yatak odamız var. Hem havuz hem otopark cepheli. Zemin katta, yani güney cepheli diyeyim ben size. Bir yatak odamız var. Tahmin ediyorum ki yani birçok izleyici de görecektir. Zaten izlenmelerimiz yüksek izlenmeler alıyor. Birçok izleyicimiz de görecektir. Didim'de bugün beş yüz metrekare villaların yüzde sekseninde bu büyüklükte bir yatak odası yok. Ve bu yatak odası bu villanın en küçük yatak odası. Bunun gibi bir tane de yukarıda var. En küçük yatak odası bunlar. Burada on sekiz metrekare net, net on sekiz metrekare kullanım alanına sahip bir yatak odamız var. T V çıkışları var, merkezi klima sistemleri var, kat kalorifer tesisatı var. Yerlerde kullanılan parkeler de sekizlik Çamsan serisidir. Onları da söyleyelim. Zaten sarkıt lambalardan gördüğünüz gibi yatak başlığı buraya gelir. Sizin mağazada, showroom'da gördüğünüz bütün yatak odaları, takımları bu yatak odasına rahatlıkla olacaktır. Onları da söyleyelim. Mermer basamaklardan yavaşça yukarı doğru çıkıyoruz. Direkt kameraman da gelsin arkamda. Rahatlıkla çıkılabilir bir merdivenimiz var. Buradan hiç yorulmadan, diziniz, bacağınız ağrımadan rahatlıkla çıkabilirsiniz. Merdiven ara santimler zaten bir yaşlının, dizi ağrıyan bir insanın rahatlıkla çıkabileceği seviyede. Burada da zemin kattaki gibi bir ortalama yedi sekiz metrekarelik bir holümüz var. Ve holden benim, bakın övmek için demiyorum, benim bugün yüzde yüzünü diyebilirim. Bu kadar büyüklükte bir banyo ben daha önce bir villada görmedim. Ben görmedim. Vardır muhakkak ama biz bu kadar büyüğünü çekmedik. Zaten görüyorsunuz yani bir yatak odası büyüklüğünde. Burada bir duşumuz var. Gömmeli. Burada gömmeli bir duşumuz var. Borular falan gözükmüyor. İç taraftan geliyor. Yağmur başlığı, normal duş başlığı. Bu şekilde füme camlı. Alt tarafa buraya çamaşır makinemiz geliyor. Dilenirse buraya kurutma makinesi de koyulabilir veya burası hiç kullanmayıp burayı kör tapayla burayı kapattığınız zaman tekrardan kullanım alanı, havluluk olarak da burayı kullanabilirsiniz. Çünkü üst katta çamaşır makinesi için alanımız mevcut. Termosifon için alanımız da mevcut. Her katta audio görüntülü sistemimiz mevcuttur. Yani dışarıdan kapı çalındı. Her kapı çalındığında zemin kata inme zorunluluğunuz yok. Ara kattan da en üst kattan da kapının açılımı oradan sağlayabiliyorsunuz. Az önce zemin katta bahsettiğim yatak odanın birebir aynısı. Burası da on sekiz metrekaredir. Birebir aynısıdır. Buraya da gösterelim. Klima hatlarımızın falan bütün hepsi çekili. Kat kalorifer tesisat çekili. T V çıkışları çekili. İçeride kullanılan marangoz işçiliklerin yüzde yüzü lakedir demiştik. Kapılarımızda da olduğu gibi kapılarımızın tamamı lakedir. Buranın satış fiyatı on beş milyon T L'dir.
on beş milyon T L buranın satış fiyatıdır. Ve geldik bu katın en büyük yatak odasına. Bu katın en büyük yatak odasına. Burası yirmi bir metrekare. Hem Fransız balkonlu hem de yedi sekiz metrekare büyüklüğünde ortak kullanım bir balkona çıkan kapımız mevcut. Zaten ledlerden gördüğünüz gibi, sarkıt lambadan gördüğünüz gibi yatak başlığı buraya gelecektir. Artık makyaj masası diyebilirim, T V koyabileceğiniz alan diyebilirim, dolaplarınızı koyabileceğiniz alan. Yeterince burada alanımız mevcut. Dediğim gibi gördüğünüz, beğendiğiniz bütün yatak odası takımlarını buraya koyabilirsiniz. Birçok müşterimiz arıyor. Ya benim eşyam var ama Didim'deki evler, villalar çok ufak. Biz Ankara'da oturuyoruz, biz İstanbul'da, İzmir'de oturuyoruz. Bizim evlerimiz çok büyük, eşyalarımız oraya sığmıyor. Bu villada öyle bir derdiniz yok. Bu villaya bütün hepsi sığıyor. Ve geldik bu katın son yatak odasına. Bu yatak odamız da on dokuz metrekare. Burası da ortak kullanım bir balkona çıkar. Ama kameraman arkasındaki bir ebeveyn banyosunu göstersin. Bir ebeveyn banyomuz da var. Zaten böyle bir villada ebeveyn banyosu olmazsa olmazdır. Onu da kameraman göstersin. Yavaşça gelsin. Şimdi birçok villada biz led aydınlatma görüyoruz tavanlarda. Burada led aydınlatma kullanılmamış. Sadece spot aydınlatma kullanılmış. LED'in ömrü elli bin saat diyebiliyorum. Yanlış olmasın. elli bin saat diye bir LED'in ömrü var. Burada da yarın öbür gün LED'den yana müşterimiz sıkıntı yaşamasın diye led diye koyulmamış. Kameraman gelsin. Yavaşça biz de onunla beraber son katımıza doğru çıkalım. Kameraman sen beğendin mi villayı? Villayı beğendin mi? Villa gerçekten bugün...
Efeler'de olsa yirmi milyon.
Tabii bu villa şu anda birçok kişinin heveslendiği, ya Efeler bölgesinden istiyoruz dediği, Efeler bölgesinde olsa bugün yirmi, yirmi bir, yirmi iki milyona kadar, gerekirse yirmi beş milyon eğer tok bir müteahhitse yirmi beş milyona kadar da bu villanın fiyatı gider. Ama burası konumdan dolayı böyle söylüyor. Halbuki on iki ay komşunuzun olduğu mahalleler bu mahallelerdir. Efeler'de bugün bir villa aldığınız zaman gündüz gözüyle geliyorsunuz. Bunun amacı Efeleri kötülemek için değil. Kendimizin de Efeler'de villası var ama bu mahalleyi öldürmemek amacıyla söylüyorum. Neyse bunları terasta konuşmasını yaparız. Burada bir depolama alanımız mevcut. Dediğimiz gibi çamaşır makinesi, makinenizi hemen şöyle gösterelim. Çamaşır makinenizi, termosifonunuzu koyabileceğiniz alanlarınız hepsi burada. Yukarıda bir havalandırma penceresi var. Çamaşırlarınızı burada da kurutabilirsiniz. Dışarı asma gibi bir derdiniz olmaz. Ve bu koridordan terasa çık-, ortak çıkabileceğiniz bir kapınız buradan mevcut. İlla yatak odasından gideceğiniz diye bir şey yok. Buradan da çıkabilirsiniz. Bir tane ortak kullanım W C banyomuz da burada var. Bu son W C banyomuzdu. Onu da göstereyim. Zaten bu katta bir tane yatak odamız var. Bir nevi ebeveyn banyo yatak odası gibi bir şey. Şu yatak odasının büyüklüğüne bakar mısın? Tam tamına otuz metrekare.
Ha.
Burası han. on dört tane çocuğunuz varsa bu yatak odasında konaklatabilirsiniz. on dört on beş tane. Eğer aşiret paketseniz.
Benim askerdeki
Benim de koğuşum bu kadardı. Gerçekten. Benim üniversitedeki sınıfım da bu kadardı. Biz on sekiz öğrenciydik. Üniversitedeki sınıfım bu kadardı. Kapı bu şekilde buradaydı. Burada kürsümüz, burada ekranımız. İki sıra atmışlardı böyle işte. Biz böyle bir yerde okuduk. Neyse. Zaten gördüğünüz gibi aydınlatmalardan yatak başlığı buraya gelecek. Dolaplarınız, kombinleriniz falan filan ne varsa bütün hepsi burada. Otomatik panjurlarımız falan var. Hani burada yok yok. Ortak kullanım alanlarımızın tamamı altmışa yüz yirmi seramik. Yatak odalarının tamamı parkedir. Oradan mı çıkalım? Tamam, gel oradan çıkalım. Buradan da çıkışımız var ama gel buradan çıkalım. Ortak çıkış alanından çıkalım. Ya bak, ben gerçekten bu mahallenin rövanşta olmamasına çok üzülüyorum. Burada on iki ay komşunuz var. Burada olan koylar Efeler Mahallesi'nde yok. Gerçekten burada olan koylar, burada buranın plajının verdiği bu haz Efeler Mahallesi'nde yok. Burada akşam gittiğiniz zaman mahallelerin tamamında aydınlatma var. Burada her sokakta kanalizasyon var. Ama Efeler Mahallesi'nde bu kanalizasyonların vesaire hiçbir şey yok. Ben de bunu anlamıyorum. Bir herkes tutturmuş Efeler Mahallesi, Efeler Mahallesi. Halbuki Sağtur daha iyidir oraya göre. Efeler Mahallesi'ne göre daha iyidir. Buradaki hava akımı daha iyidir. Bak mesela şu anda burada olduğu gibi yazın da burada serinlik var. Efeler Mahallesi biraz kördür. Hani hava konusunda çok fazla esmez yazın, biraz sıcaktır. Ama Sağtur'un bu mevkii biraz daha iyidir. Ve bu villa Sağtur'daki birçok villaya göre daha iyi. Yani benim amacım villayı çok şişirmek değil. Zaten fiyatı uygun. Fiyatı pahalı olan yerleri biraz çok övüyoruz ki fiyatının değdiği anlaşılsın. otuz metrekare bir terasımız var. Kameraman sürekli terasın ne kadar büyük olduğunu hesaplamaya çalışıyor böyle adım adım. otuz beş mi? Biz otuz diyelim, yalan çıkmayalım. Sonra yarın öbür gün gelip böyle metreyle ölçüyorlar. Ya siz öyle demiştiniz falan oluyor. on beş milyon T L satış fiyatımız var. Hemen yan tarafımızda bu villa ile aynı büyüklükte, hemen yan tarafımızda bu villanın arsasıyla aynı büyüklükte bir tane daha arsa var. Orada iki tane villa yapmışlar. Orada iki tane villa yapmışlar. Burada tam müstakil villa var. İsterse arkadaşımız göstersin. Aradaki bahçe duvarından göreceksiniz. Orada iki tane var. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. on beş milyon T L buranın satış fiyatı var. Eğer düşünürseniz bana yorumlar kısmından veya sol altta bulunan numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.